Merhaba oyun sevenler, sizinle birlikte bugün burada zaman böyle bilmiyorum. Ya götürür müsün ekmeği? Götürür. Ekmek. Ne? Ne? Fareyle işbirliği yapıyor bu. Sen niye fareyle işbirliği yapıyorsun? Burada bak bir sürü ekmek var. Allah'ını seversen. Bak burada patates. Piş, patates. Alsan onun patatesi. Bak bu. Ben niye bir şey alamıyorum lan? Ben kolsuz muyum? Ben kolsuz muyum? Yalnız bu oyun bana dalga geçiyor. Bakın bak bunu çevirelim ha. Beni sonra... <gasps> Bir dakika lan jeli. Jeli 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 jeli. Oğlum bunlar niye böyle ya? Geliyorsunuz mu dimleli? Ah aldım aldım aldım. Şimdi bunu müşteriye vereceğim. Ama sanki bir tabakla verseydik iyiydi. Mesela nerede pişiyor? Bunu burada pişirebilir miyim? Ha? Pişer mi bu daha doğrusu? Pişiyor lan. Ya bıraksın oğlum, benim kollarım yüzeyli çalışmıyor. Burada köfte var. Bakın ne diyor? Tabakla diyor. Hayır tabaksız diyor tabii ki de oğlum. Niye İngilizceniz bu kadar? Ve evet ben kolsuz olduğum için bilin bakalım ne oluyor ha. Ya verir misin tabağımı? Ama o benim tabağım. Tamam ben kendi tabağımı kendim çalayım. Tabak nasıl alınıyor? Aa aldım tabağımı aldım, tamam dokunmayayım. Aa! Koy lan koy, tabağa koy tabağa. Tabağa koyarım tabii ki de oğlum, tabak önemli bir şey ya. Ben bırakırsam koyacaklar. Ama bence bir jeli pişirmemiz lazımdı. Jeli kuzu ke... Tamam. Bence bir Tom'u pişirmemiz lazım. Tom. Gel seni pişirelim ben neredesin? Pişirseniz oğlum şunu. Bak arkadaşı da geldi.
Aa gel buraya. Yamyamız oğlum biz, ne zannediyorsunuz? Evet, Jerry bizi çok masum bir kabile zannetti. O yüzden bunlar da pişmek zorunda artık. Ya yaktım ya. Ya versene oğlum ya. Müşteri hizmetleri arayacak bizi. Suç işliyoruz şu an ama sıkıntı yok ki. Öyle yemiyorlar. Öyle yemezler bence ama. Efendim dünyanın yadınız için kendinizi biraz şansı ya var lan ya. <laughs> Efendim efendim elim kolum. <laughs> Efendim açın oğlum. Efendim diyor lan bozuk tabak. Ya bu kapı niye açıyor? Efendim Allah bela. Ya ne var ne var ne niye istiyorsun? Bari yemek yapamıyoruz, intihar ederiz. Boşluğa düşeriz. Şimdi tabağımı alayım. Koyma. Koyma Leo. Annen hiç öğretmedi mi Leo? Efendim. Merak etmeyin. Bence bunu yer. Hakikaten yiyor. Ne kısım bir kapı. Kapı örtülü ama kendi kendine açılıyor. Oha. Kapıya ne koyacağız? Bir şey koymamız lazım. Bir dakika şu kapıyı. Geri geldim. Hanımefendi gitmiş. Hanımefendi niye bizi sevmiyorsunuz efendim? Ben biraz ışığı keşfetmek istiyorum. Oğlum sen kimsin? Bak hep bir ekmekler var. Ya niye var? Ne olduğunu biliyoruz bunlar. Şu jeli herifiyle. Ana lan para var. Ana oğlum zengin lan bunun. Ne biraz zengin çocuğu. Bir tane alayım mı?
Tamam, cimri herif. Burası neresi lan? He, geçince ne oluyor? He. He. Geçtim. Ne, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı lan. Elektrik sistemiymiş ama tabii. İyi ki de bir şey olmadı. Biraz daha dışarı gezelim. Hı, hı. Bundan burada ne iş olması çok garip değil mi? Hani niye bir insan buraya böyle bir şey koysun ki? Oo, suç delili var. Lan adamı düşürdün. Buraya gel kuzukiyle. <laughs> Şimdi farelerini yıldığını söyleyeceksen soyutunu kullatacağız senin. Buraya gel oğlum. Neden? Buraya gel. Susmalısın. Bu ne? Allah Allah. Oo, kuzu kedi. Jeli gel buraya. Kuzu kediciliği öğrenmelisin. İnsanlar da bir zamanlar kuzu kediydi. Gel buraya. Kafasından tuttum onu, bırakmam da. Yeri bütün farelerini söyleyeceksin oğlum. Söylemiyor mu? He? Söylemiyor mu? Dondurayım oğlum. Tamam. Jelilere adil davranırım. Yürü git lan birader, ağzını bunu kırdım. Nereye gidiyor? Hiçbir şeye gitmiyor. Evet, 0 dolarımız olduğu için çok başarılı. Evet, bir gerçekçi olarak oynamayacağım. Bu videoda buraya kadardı.